Çalıştığım bir radyo vardı. Belki bilirsiniz. Hop Hop FM, Top FM.
Osi duyuyor, yapma.
<laughs> Niye, yok muydu öyle bir radyo kanalı?
Öyledir.
Şey vardı.
Sayın
93
Sen diyorsan vardır.
Müsteşar.
Sıra geldi birinci etap, üçüncü tur. Sizle başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Çok güzel, çok eğlenceli bir soru grubu var. Yeşil sebzelerden örnek.
Maydanoz.
Maydanoz.
Bu ne lan?
Ama maydanoz da yoksa ben alayım başımı gideyim.
Maydanoz destasıyım.
Yeşil sebzelerden.
Evet, yeşil sebzelerden. Onu sebze sıfatına vermemişler galiba.
Evet. Evet.
Yeşil sebze.
Yeşil sebzelerden brokoli.
Brokoli.
Abi bu zengin yemeği. Biz maydanoz, yeşil soğan bilirdik.
Latif bir tek soğan bilir, maydanoz bilir.
Maydanoz. Brokoli kim var?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Adam
Sen soğan
Brokoli kim?
brokoliyi sor bakalım gördü
dedin mi?
Yok.
mü?
He?
Demedim, daha diyeceğim.
Demedi, demedi.
Ha, pardon.
Dur.
Pardon.
Daha demedim.
Pardon.
Brokoli
Adam bir tek yeşil soğan bilir. Ulan yeşil soğan var mı burada?
vardır.
Hadi bu turu kaçırmayalım.
Yok. Fakir yemeği yok.
Onu unutma.
Hep zengin yemeği seçmişsin.
Ya,
Brokoli
Evet.
kaçırmayalım. Bu turu kaçırmayalım.
Bayan, yeşil sebze.
Bayhan hadi Bayhan.
Lahana.
O biraz sarı,
o biraz sarıya benziyor sanki. <laughs> Açık yeşil.
Lahana.
açık yeşil.
Fıstığı yeşil.
Açık yeşil. Lahana.
O da fakir yemeği olmadı.
Aman iyi ki lahana çıkmadı yoksa...
<laughs>
Yani onun da gazı çekilmez değil mi lahananın?
Bu... Evet. Evet.
Evet, evet, çok lezzetlidir.
Ama lahana dolması da güzel olur.
Aa, kapuska da güzel olur.
Özellikle Hawaii dolaylarında,
Karadeniz dolaylarında.
Başkonsolos.
Karadeniz dolaylarında çok iyi yaparlar lahana dolma.
Kağıt kalem alır mısın? Au adası.
Berdani, yeşil sebze.
Ne?
Aa, Berdan artık.
Abi bir şey diyeceğim. Yeşil soğan dedin ya. Şimdi aklımdan geçiyor da dur. Bir dakika. Demiyorum şu anda. Adı üstünde yeşil soğan. Soğan değil. Ama şöyle söyleyeyim. Ispanak.
Heh.
Ispanak yeşil miydi?
Yok sarı. Ispanak sarıydı.
Peki ıspanağı en çok yiyen kahraman kimdi?
Temerri.
Hemen
Temel Reis.
Temerri.
Ispanak!
Bak tüyolar alıyoruz.
Yeşil sebzeler 3 kapı kaldı.
Ben oradan alıyorum tüyoyu.
Latif.
Roka. Zengin işi söyleyeyim.
Ben severim.
Evet, evet, evet.
Ben çok severim. Roka!
Bravo.
Yeşillik yani. Başka ne var ya? Başka? Aa.
2 kapı kaldı, 2 yanlışınız var.
Göbek ya da kıvırcık salata.
Kıvırcık salata.
Kıvırcık.
Olmaz.
Aa, pardon.
Olmaz.
3 yanlış.
Hadi Bayhan. Oho, Onurlara bak.
Kulağı.
Serdar'a bak nasıl
Kuzu kulağı.
Onur'a bak.
Kuzu kulağı.
yazılıma geçti.
Bayhan kuzu kulağı.
Ha.
Serdar şu anda beste yapsaydın keşke.
Kabak.
Vallahi ya.
Söyledi.
Kabak efendim. Kabak kabak.
Kabak. Yüzüme baka baka.
Estağfurullah. İyi yemeğini yaparım.
Kabak.
De.
Yani yeşil biber.
Ha, elinden
Yeşil biber, yeşil biber.
He?
Vallahi maşallah.
Yeşil biber tam sebze, yeşil biber.
Kabak benim aklıma gelmezdi he.
Tamam, dur o zaman.
Yeşil biber.
Ha, hadi.
Merdani.
Abi bak bir şey söyleyeyim bak.
Bravo, bravo.
Son iki tane aklımda şey var. Birisi yeşil biber, birisi salatalık. Ama acaba hangisinde karar kılacağım?
Ha, hıyar demek istiyorsun.
Sen bütün alternatifleri Büyükelçiye ver.
He? Ama o da yeşil biber değil mi? Yeşil, ya adı üstünde yeşil biber.
Ya Büyükelçiye veriyorsun zaten.
Bir dakika, arkadaşlarımla karar vereceğim.
Biber, biber.
Yok, karar vermek yok
Hangisini söyleyeyim?
Karar yok.
öyle.
Öyle yok.
Ha, yok mu?
O başka bir yarışma.
Biber.
Yeşil biber.
Aa, bravo. Oh, gel.
Kardeşim.
Vallahi bravo. Bütün puanlar turaj masaya. Alkış. Kızlar. Sevgili seyirciler, değerli konuklar. Bu yarışmayı burada stüdyoda yaşamak istiyorsanız, bizimle birlikte paylaşmak istiyorsanız yapacağınız şey çok basit. Gruplar halinde bize müracaat edin. Mesleki gruplar da olabilir. Mesela tellaklar, mesela maden işçileri, mesela bekçiler.
Ha?
Bize müracaat edin. Güreşçiler.
Sağlıkçılar.
Burada dörtlü gruplar halinde, ikişer grup halinde yarışın. Müracaat edeceğiniz adres çok basit.
Bak ne güzel.
www.kanald.com.tr.
Ha.
Hepsi bu.